Hadi bakalım engellerden geç.
Önce oradan gideceğim.
Önce buradan Muhammed. Bana bak.
Hayır, önce oradan.
Bana bak Muhammed. Gel buradan geç. Buradan geç, oraya gidelim.
Tamam.
Koş. Hadi Muhammed biraz hızlı ol. Evet. Ne kadar hızlısın sen. Survivor Parkı'na geldik değil mi?
Toz kaçtı yüzüme.
Ben de geleyim mi?
Hayır, gelmen gerek yok.
Ben de geçeyim.
Sen elimi tut.
Tamam, ben aşağı ineyim o zaman.
Tut. Tut. Ay düşeceğim. Düşeceğim.
Tamam.
Tam bırak. Oy, ay.
<laughs> Az kalsın düşüyordum Muhammed.
Tam bırak. Bırak. Bırak hadi.
Bir şey olmaz, biraz daha tutayım.
Tam bırak.
Tamam.
Bırak şimdi.
Şimdi buradan geç.
Engellerden geçeyim. Sonra orada oturacağız sonra.
Evet.
Oy.
Zor bir parkur değil mi bu?
Elimi tut.
Elin yetişmiyor, onun için gidemiyorsun herhalde. Gel.
Dur sen elini. Bana gerek yok. Oy, çok tehlikeli.
<laughs> Tutayım elini.
Hayır, tutmana gerek yok.
Ver ver.
Hayır. Tam tutma. Tam şimdi tutma.
Tamam.
Oy.
<laughs> Hadi Muhammed hadi.
Tam şimdi tutma.
Ya hayır, adım at adım.
Ay.
Bak bunlar da var.
Nerede? He, onlardan da geç.
Evet.
Bari.
Yoruldun mu? Oturuyor musun biraz?
He.
Otur.
Tam şimdi yorumum geçti.
Hadi.
Sonra buraya, buradan geçeceğim.
Evet.
Sonra böyle geleceğim.
Evet.
Buradan gideceğim.
Evet hadi.
Sonra o parka gideceğiz.
Evet. Önce bu parkurlardan geçelim.
Burada. Ben buradan, buradan düşmem.
Hadi.
Buradan düşmem ben. Oy düşüyordum. Oy.
Evet.
Ben büyüdüm artık.
Sen ne kadar güzel geçiyorsun buradan.
Büyüdüm artık.
Evet, büyüdün sen. Şimdi in aşağı, atla, atla diğer diğer parkura gidelim.
Dur bekle. Aa, buradan geçeceğim.
Tamam. Tekrar geri mi dönüyorsun?
He.
Tamam.
Uy düşüyordum.
Yavaş yavaş yavaş. Hadi hızlı hızlı hızlı, baba gitti.
Düşüyordum.
Hızlı, baba yetişelim. Diğer parkura da git.
Ne? Burası.
Evet.
En yükseğe tamam. En yükseğe tamam.
Gel buradan da geç.
Hangi?
Burada.
Öyle.
Geç, halaya atacağım ha, gel.
Ne?
Gel buradan geç.
Tamam ya.
Gel. Gel hala görsün nasıl geçtiğini gel.
Burada geleyim.
Gel buradan git buradan. Bence buradan geç.
Ha?
Buradan geç bence.
Tamam o zaman.
Hadi.
Hop. Ama tut elini.
Evet. Geç bakalım.
Oy. Biliyordum.
Bir buraya çıkacağım. Ama beni tut, tamam.
Tamam.
Sen usta.
Tamam hadi.
Çok yüksek çıktı.
Çok yüksek.
Ana tut beni. Tut tut.
Tamam çık, ben seni tutacağım.
Oh, oh.
Bir tane daha çık.
Dur.
Bir kere daha çık.
O tırmanma yeri.
Evet hadi çık.
Ay be çekmiş be. Sen ha beni tut. Beni tut korkuyorum.